Merhabalar, A Y T denemesinden devam ediyoruz. Ee, T Y T bilgi sarmal çözmüştük. Şimdi A Y T bilgi sarmal çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Düzgün, türdeş ve özdeş ikizkenar üçgen levhalar şekildeki gibi tavana asılı ipler yardımıyla dengelenmiş. İplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir, T iki, T üç, T dört olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diyor. Düzgün türdeş, özdeş ikizkenar üçgen. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle bir yöntem göstermiştim hatırlarsanız. Üçgende eğer yüzeyden oluşuyorsa ve türdeşse, yani homojen bir şekilde dağılmışsa ağırlığı köşeleri eşit bir şekilde dağıtabiliyorduk. Yani bunun ağırlığı üç birimse bu üç birimin bir birimini şuraya, bir birimini şuraya ve bir birimini de buraya dağıtırsak T bire düşen ağırlık bir birimdir. Ve T ikiye düşen ağırlık bir ve bir, iki birim olacaktır. Yani ikisini taşıyacaktır. Ve sağ tarafa bakarsak burada bir, burada bir ve şurada bir yaparsak ikiz kenar üçgen olduğu için şu kenarlar birbirine eşit olacaktır. Ve bu arkadaşın T bire ve T ikiye olan uzaklıkları eşit olacaktır. Ve T üçün taşıdığı ağırlık şu ağırlık bir birim artı bunun yarısını T üç, yarısını da T dört taşıyacaktır. Yani T üçe düşen bir artı bunun yarısı bir buçuk olacak. Ve T dörde düşen de yine aynı şekilde bir artı şu arkadaşın yarısı bir buçuk olacaktır. Ve bu durumda T iki iki birim büyük, T üç bir buçuk eşit, T dört de bir buçuktu ve bu da büyüktür T bir olacaktır. Yani buna uygun seçenek C seçeneği olur. Evet, gelelim ikinci soruya. Sürtünmesi önemsiz ortamda aynı yükseklikten eşit büyüklükteki hızlarla atılan özdeş X, Y, Z cisimleri şekildeki gibidir. Buna göre cisimlere hareketleri süresince etken itmelerin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi itmeyi hatırlayalım. İtme dediğimiz şey vektörel bir büyüklüktü. F çarpı delta T ile bulunuyordu ya da momentum değişimi diyorduk. Burada momentum değişimi de yapmaya çalışırsak işimiz zor. Ama F çarpı delta T ile yaparsak işimiz daha kolay. Çünkü aynı yükseklikten eşit büyüklükteki hızlarla atılan özdeş cisimler diyor. Yani bunların ağırlıkları aynı ve hareketleri boyunca bunlara etkilen tek kuvvet var. O tek kuvvette sürtünme olmadığı için ağırlıktır. Yani her birini etkilenen kuvvet M G olacaktır. O halde etkileşim süresi, yani yere çarpana kadar geçen süre kimde daha büyükse onda itme daha büyük olur. Şimdi X ve Y'yi kıyaslarsak her ikisi de V hızla, hızlarıyla, daha doğrusu hız büyüklükleriyle fırlatılmış. X aşağı doğru fırlatılmış, Y yukarı doğru. Y yukarı doğru çıkacak, şurada bir yerde duracak, sonra tekrar aşağı doğru gelecek ve buradan V hızıyla geçecek. Yani Y hareketlisi buradan geçtikten sonra X de aynı hareketi yapmış olacak.
Yani X, Y'den daha önce yere düşecek. X'in yere düşme süresi varsayalım ki T ise Y'nin yere düşmesi T'den daha büyük olacaktır. Peki Z'ye bakarsak Z buradan serbest düşmeye uğruyor. Peki Y yukarı kadar çıktı. Buradan itibaren serbest düşmeye uğrayacak. Z ise düşeyde buradan itibaren serbest düşmeye uğrayacak. Peki Y mi daha önce düşer, Z mi? Z, Y'den daha önce düşer. X'e bakarsak X aşağı doğru fırlatıldığı için, Z de aşağı doğru hızı olmadığı için X Z'den daha önce düştü. Z de Y'den daha önce düştü. Yani yere düşme sürelerini kıyaslarsak en çok havada kalan Y olacaktır. Yani T Y büyüktür T Z ve en kısa sürede düşen de T X olacaktır. Bu süreler kimde daha büyük ise itme onun daha büyük olacaktır. Onu etkileyen itme. Yani burada Y'nin düşme süresi daha büyük olduğu için Y'ye etkileyen itme daha büyük olacak. Yani cevaplara baktığımız zaman cevabın D seçeneği olduğunu görebiliriz. Evet, gelelim üçüncü soruya. Sürtünmelerin önemsiz olduğu şekil birdeki sistemde durmakta olan cisimler serbest bırakıldığında K cisminin hız zaman grafiği şekil ikideki gibi oluyor. K cisminin kütlesi dört kilogram olduğuna göre L cisminin kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi bakalım. Bunların hız zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi veriyordu. dört saniyede hızını sıfırdan sekize çıkardıysa ivme iki metre bölü saniye kare olacaktır. Ve sürtünme olmadığı için bu sistemi ivmelendiren L'nin ağırlığı olacak. Yani M L çarpı G sistemi aşağı doğru hareket ettirmek isteyecek. Engelleyen bir kuvvet yok. Bölü kütle, yani şöyle diyorum, A eşittir F net bölü M toplamı buluyorum. A ivmesi eşittir net kuvvetim L'nin ağırlığı bölü toplam kütle M L artı dört kilogram. Ve bu ivme değeri de iki olarak grafikten bulmuştuk. Ve G değerinde on yerine yazarsak on tane M L eşittir iki kere M L artı iki kere dört sekiz. sekizi bu tarafa atmıyoruz. iki M L'yi bu tarafa atıyoruz. sekiz tane M L eşittir sekiz ise M L eşittir bir kilogram çıkacaktır. Yani doğru cevabımız A seçeneği olur. Evet, gelelim dördüncü soruya. Yarıçapları üç R ve R olan silindirlerden yapılmış eş merkezli çıkrık sistemine uzunlukları beş R olan bir kol takılmış. Yükler şekildeki gibi aynı yatay hizada iken kol ok yönünde bir tur çevriliyor. Ok yönünde bir tur çevrilirse, şöyle bu yönde çevrilirse sağ taraftaki arkadaş yükselecek ve sol taraftaki arkadaş da alçalacak.
Buna göre yükler arası düşey uzaklık kaç R artar? Pi'yi üç al- almamız gerekiyormuş. Eğer biz bir tur attırırsak bunu sağ taraftaki yük buraya bir kere sarılacak. Ve buranın çevresi iki pi r. O halde sağ taraftaki yük iki pi r kadar yükselecektir. Ve sol taraftaki yük de bir tur serbest kalacak. Yani sol taraftakinin çevresi iki pi üç R olduğu için sol taraftaki de iki pi üç R'ye kadar aşağı inecektir. Bunlar başlangıçta aynı hizada idi. Sağ taraftaki iki pi R kadar yükseldi, sol taraftaki altı pi R kadar alçaldı ve aralarındaki uzaklık sekiz pi R olacaktır. Ve pi değeri üç alındığı zaman sekiz kere üçten yirmi dört R olacak. Yani doğru cevabımız A seçeneği olur. Evet, gelelim beşinci soruya. Düşey kesiti verilen yolun yalnız Niğde Rize arası sürtünmeli olup sürtünme katsayısı sabittir. K noktasından bırakılan cisim karşı tarafta en çok T noktasına kadar çıkabiliyor. Yani şuraya kadar çıkabilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Eğik düzlem üzerindeki noktalar arası uzaklıklar eşittir. K noktasındayken yere göre yüksekliği beş H ise şurası beş H olsun. Bu arkadaşın potansiyel enerjisi M G H'den dolayı M çarpı G çarpı beş H'den dolayı beş U olsun. beş U kadar potansiyel enerjisi var. Kinetiği yok. Yani mekanik enerjisi beş U. T'ye kadar çıkabildiyse yere göre bir U kadar potansiyel enerji kazanmış oldu ve kinetik enerjisi de yok. U kadar enerjisi kaldı. Peki burada beş U enerjisi varken burada niye U kadar mekanik enerjisi oldu? dört U nereye gitti? dört U burada sürtünmede gitti. dört U kadar sürtünmede ısıya dönüştü. Peki Niğde noktasından Rize noktasına gelene kadar iki H alçalmış oldu. Yani iki U kadarlık potansiyel enerji kaybetti. Bu iki U'luk potansiyel enerjiyi sürtünmede harcamamış sadece. Bu iki U'nun yanında bir iki U da kinetik enerji harcamış, dört U harcamış oldu. Yani kinetik enerjisi de azaldığı için Niğde Rize arasında bu arkadaşın hızı azalmaktadır. Yani yavaşlamaktadır. Bir doğru olacaktır bu yüzden. İkiye bakarsak cisim Manisa noktasından bırakılırsa Paris noktasında durur. Manisa noktasında bırakıldığı zaman Paris noktasında durduğunu varsayalım. Burada iki U kadar potansiyel enerji kaybedecek. Niğde Rize arasında dört U kadar ısıya dönüşüyordu. Niğde Paris arasında iki U kadar ısıya dönüşecek. Manisa Paris arasında iki U kadar potansiyel enerji, Niğde Paris arasında iki U kadar ısıya dönüşecek ve Paris noktasında duracak. Bu da doğrudur.
üç. Cisim Z noktasından bırakılırsa, yani sol taraftaki zirveden bırakılırsa en fazla P noktasına kadar çıkabilir. Z'den bırakılırsa burada beş U kadar bir potansiyel enerjisi var ve mekanik enerjisi var. Ve sürtünmeden dolayı Paris noktasına çıktığını varsayalım. Paris noktasına çıkıyorsa U kadar potansiyel enerjiye sahip olacak. Ve Niğde Rize arasında dört U kaybediyordu. O zaman Paris Rize arasında iki U kadar ısıya dönüşecek. iki U ısıya dönüştü. O halde geriye kalan enerji üç U olmalı. beş U idi başlangıçtaki enerji. üç U olmalıydı ama U kadar potansiyel enerji oluyor. O halde Paris'e kadar değil, Paris'in biraz ötesine çıkacaktır. Yani üçüncü öncülümüz yanlış olur. Doğru cevabımız bir ve iki olan D seçeneğidir. Evet, gelelim altıncı soruya. Boyları arasında L Y büyüktür L X ilişkisi bulunan X ve Y çubukları tam ortalarından geçen bir mile sabitlenerek sabit omega açısal hızıyla döndürülüyor. X ve Y çubuklarının açısal momentumları eşit olduğuna göre açısal momentum neydi? I çarpı omega idi ve vektörel bir büyüklüktü. Her ikisi de aynı yönde dön- dönüyor. Sağ elimizin dört parmağı açısal hız yönünde tutulur, tutulursa, yani sağ elimizin dört parmağını dönme yönünde tutarsak baş parmak aslında açısal hızın yönünü verecektir. Yani açısal hız bu yönde olacak. Açısal hız bu yönde ise açısal momentum da bu yönde. Niceliklerden hangileri kesinlikle eşittir diyor X ve Y çubuklarının açısal momentumları eşit olduğuna göre. K ve L noktalarının çizgisel hızları. Şimdi açısal momentumlar eşit. L değerleri aynı, omega değerleri de aynı ise I değerleri de aynı olması lazım. I dediğimiz şey herhangi bir katsayı çarpı M R kare ile bulunuyordu. Çizgisel hızlarına bakarsak önce L Y değeri L X değerinden daha büyük. Yani bir tur attığını varsayarsak K noktası şöyle bir yörünge çizecek. L noktası daha büyük bir yörünge çizecek. Yani L noktası daha fazla yol alacak. O halde L noktasının hızı K noktasının hızından, yani mutlak değerce, çünkü yönleri de değişiyor, sürat diyelim biz buna. L noktasının sürati K noktasının süratinden daha büyük olacaktır. K ve L noktaların çizgisel hızlarının büyüklükleri eşit değildir. Çubukların eylemsizlik momentleri, yani K çarpı M çarpı R kareleri eşit mi? E burada söyledik, açısal momentumları eşitse, omegalar da eşitse I değerleri eşit olacaktı. iki doğrudur. üç. Çubukların kütleleri. Bu değerler eşitse kütleler eşit midir? X'de çubuk olduğu için K katsayıları aynı olacak. Fakat şu R değerleri, yani dönme eksenine olan uzaklık değerleri farklı. Burada ikinci çubuğun, yani Y'nin R değeri daha büyük olduğu için Y'nin M değeri daha küçük olacaktır. Yani bunlar da eşit olmayacaktır. Doğru cevabımız yalnız iki olan B seçeneğidir. Evet, gelelim yedinci soruya.
Güneş etrafında dolanan dünyanın izlediği yörünge şekildeki gibidir. Dünya A noktasından B noktasına doğru giderken yargılarından hangileri doğrudur? Güneşin dünyaya uyguladığı çekim kuvveti artar. R A, R B'den büyükmüş. Yani dünya güneş çevresinde dolanırken güneşe yaklaşıyor. Açısal momentum değişmemeli çünkü bu gezegene etki eden kütle çekim kuvveti Güneş de dünyanın kütle merkezine göre bir tork oluşturmayacaktır. Oluşturmadığı için de açısal momentum korunacaktır. Yani açısal momentumda M çarpı V çarpı R değeriyle bulunuyordu. Kütle değişmedi dünyanın kütlesi. Fakat R değeri gittikçe azalıyor. O halde hızının büyüklüğü artacak. Önce bunu söyleyelim. Dünyaya uyguladığı çekim kuvveti artar. R değeri azaldığı için dünyaya uyguladığı çekim kuvveti G, Güneşin kütlesi, dünyanın kütlesi bölü R kareden dolayı R değeri azaldığından dolayı kuvvet değeri artacaktır. Yani birinci öncülümüz doğrudur. iki. Dünyanın kinetik enerjisi artar. Dünya A'dan B'ye gelirken hızının büyüklüğü artacak. Dünyanın kinetik enerjisi artacaktır. üç. Dünyanın açısal momentumu değişmeyeceğini söylemiştik. Çünkü etkiden kuvvet bir tork yaratmıyor. Cevabımız bir ve iki olan D seçeneğidir. Evet, gelelim sekizinci soruya. Hava ortamında bulunan ve sığası C olan kondansatör gerilimi V olan bir üretece bağlanarak yüklenmesi sağlanıyor. Kondansatörün levhalar arasına dielektrik katsayısı havanınkinden büyük mika yerleştiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Eğer biz bu levhaların arasına dielektrik sabiti daha büyük bir malzeme yerleştirirsek C değeri ne yapar? C eşittir epsilon A bölü D'den dolayı A plakaların alanı, D plakalar arasındaki uzaklık değişmedi. Fakat epsilon değeri arttığı için C değeri artacaktır. Yani kondansatörün sığası artar, doğrudur. iki. Kondansatörün yükü. Bu kondansatörün ya da sığacın uçları arasındaki potansiyel fark pilin uçları arasındaki potansiyel farkla aynıdır. Ve bu sığaç bir devrede kullanıldığı zaman C eşittir Q bölü V formülünü kullanıyorduk. V değeri değişmedi. Çünkü üretici hala bağlı. C değeri arttı. Bu eşitliğin sağlanması için Q'nun artmış olması gerekir. Yani kondansatörün yükü azalır, yanlıştır. üç. Kondansatörde depolanan enerji artar. Enerji bir bölü iki Q çarpı V ile bulunuyordu. V değeri değişmedi, Q değeri arttı, enerji de artacaktır. Cevabımız bir ve üç olan D seçeneğidir.
Gelelim dokuzuncu soruya. Manyetik alan içine yerleştirilen iletken tel çerçeveden geçen manyetik akının zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre çerçevede oluşan indüksiyon E M K'sinin zamana göre değişim grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Zamana bağlı değişim grafiği. Bu grafikte manyetik akı ve zaman grafiği, eğime ya da alana bakarız. Eğime baktığımız zaman karşıda akı değişimi, komşuda ise zaman değişimi vardır. Yani delta phi bölü delta t. Delta phi bölü delta t bize neyi veriyordu? Epsilon eşittir eksi delta phi bölü delta t çarpı n sarım sayısıydı. Yani kısaca bu eğim bize epsilon değerini verecektir. Buradaki epsilon değerine iki epsilon diyelim. Çünkü iki phi bölü t'den iki epsilon olsun. Tabii ki bu eksi olacaktır. Önündeki eksiden dolayı. Burada sıfır, burada ise artı olacak. Çünkü eğim eksi, fakat şu eksiden dolayı artı. Ve değer phi bölü t'den dolayı bir tane epsilon olacaktır. Şimdi şöyle düşünürsek sıfır t bölü iki aralığında phi değeri phi kadar değişmiş. Yani akı değeri phi kadar değişmiş. Zamanda t bölü iki. E buradaki eğim de aynı. Yani zaman t bölü iki de olsa iki epsilon olacaktır. Yani şuradaki epsilon değeri zamanla değişmiyor. Epsilon değeri sabit. Burada sıfır, burada da sabit. Burada akı değeri, yani akı değişmiş oluyor. Ve buna uygun grafiğe bakarsak, yani sıfır t aralığında eksi iki epsilon ve iki t üç t aralığında epsilon olacak şekilde, sabit olacak şekilde grafiği aradığımız zaman cevabın Edirne'de olduğunu görebiliyoruz. Yani dokuzuncu sorunun cevabı Edirne olacaktır. Evet, gelelim onuncu soruya. Bazı ülkelerin, şunu büyüteyim, ben de engel olmamaya gayret edeyim. Bazı ülkelerin ürettiği alternatif şebeke gerilimleri ve akımın frekans değerleri aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi iki ülke tablodaki değerler açısından elektrik alışverişi yapamaz? Şimdi elektrik alışverişi yapabilmesi için frekanslarının eşit olması gerekir. Peki gerilimler farklıysa yapamaz mı? Yapabilir. Transformatör denilen bir alet var. Transformatör yardımıyla bu gerilim değerleri yükseltilir ya da küçültülebilir. Şimdi baktığımız zaman elli hertz olanlara bakalım. elli hertzler Türkiye, Kuveyt, Afganistan. Bunlar kendi aralarında elektrik alışverişi yapabilirler. Polonya ile de Kore yapabilir. Çünkü bunlar da altmış hertz. Yapamayana bakıyoruz. Türkiye, Polonya yapamaz. Çünkü Türkiye ile Polonya elliye altmış. Yani cevabımız A seçeneğidir. Türkiye, Kuveyt yapabilir. Kuveyt, Afganistan yapabilir. Afganistan, Türkiye yapabilir. Kore, Polonya yapabilir. Yani cevap A seçeneği olacaktır. Evet, gelelim on kaç? on bir mi? Evet, on birinci soruya.
Young deneyinde perde üzerinde oluşan birim uzunluktaki saçak sayısı niceliklerinden hangilerinin artmasıyla artar? Saçak sayısı ama birim uzunluktaki diyor. Yani şöyle bir bölgede kaç tane saçak var? Eğer saçakların büyüklükleri şöyle ise, mesela şuraları karanlık olsun, böyle ise ve sonra da aynı uzunlukta saçaklar daha büyük olursa saçak sayısı azalmış olur. Birim uzunluktaki saçak sayısı niceliklerinden hangilerinin artmasıyla artar diyor. Şimdi bakalım kullanılan ışığın dalga boyu. E, saçak genişliği neydi? Delta x eşittir L çarpı lambda bölü D ile bulunuyordu. Bir de ortam eğer hava harici ise o ortamın kırıcılık indisinde payda kısmına yazıyorduk. Çünkü dalga boyunu değiştiriyordu. Kullanılan ışığın dalga boyu eğer artarsa delta x artar, saçak genişliği arttığı için de daha az saçak oluşur. Yani saçak sayısı artmaz. bir olmaz. iki. Kullanılan ışığın frekansı. E, frekans değeri artarsa lambda eşittir C bölü F'den. Frekans artarsa C, ışığın hızı, lambda değeri azalır. Lambda azalırsa delta x azalır ve birim uzunluk başına düşen saçak sayısı artmış olur. Yarıklar arası mesafe yani D mesafesi artarsa delta x azalır. Delta x azaldığı için de yine saçak sayısı artacaktır. Cevabımız iki ve üç olan D seçeneği olur. Evet, gelelim on ikinci soruya. Esma gökyüzüne bakarak uçağın çıkardığı sesi incelemektedir. Sabit hızda hareket eden uçak A B C yörüngesini izlemektedir. Esma uçağın A B C noktalarından geçerken çıkardığı seslerin frekansını F A, F B, F C olarak ölçtüğüne göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi uçak bir ses üretiyor. Hemen şuraya bir dalga çizelim. Şimdi A noktası merkez olacak şekilde bir dalga ürettiğini, ses dalgası ürettiğini varsayalım uçağın. Uçak sağ tarafa geldiği zaman ürettiği dalga da buraya gelecektir. Tabii ki önceki ürettiği dalga büyüyecektir. Merkez yine A noktası olacak şekilde. Çünkü ilk A noktasında üretmişti sesi. Ve uçak şu noktaya gelmiş oldu. Dikkat edersek Esma'nın ölçtüğü sesin frekansı, şuradaki dalga boyu değeri küçülmüş oldu. Dalga boyu değeri küçülürse lambda eşittir. Bu sesin hızı değişmeyecek. V bölü F'den dolayı dalga boyu küçüldüğü için frekans değeri artacaktır. Yani Esma A noktasından gelen uçağın, uçaktan gelen sesin frekansını daha fazla ölçecek. B noktasından geçerken ise şu aralık, yani bunu kopyasını oluşturursam şöyle, bunun kopyasını şuraya alırsak B noktasından geçtiği zaman da Şu kadar dalga boyu ölçecek. C noktasından geçerken de onu da çizelim şuraya. Şimdi B noktasından dalga boyu geçerken şöyle olacak. C noktasından geçerken ise dalga boyu daha büyük olacaktır. Yani A'dan C'ye doğru gittikçe dalga boyu değeri artacak ve hız değeri değişmediği için frekans değeri azalacaktır. Yani A'da frekans daha büyük, B'de küçük, C'de de en küçük olacaktır. Yani cevabımız B seçeneği olur. Evet, gelelim on üçüncü soruya. Enerji seviyeleri şekil birde verilen bir X metali F frekanslı fotonlarla temel halden N eşittir iki seviyesine uyarılmıştır. Yani buraya uyarılmış. Buna göre şekil ikideki X metali kullanılan fotosele üç F frekanslı fotonlar gönderdiğinde kesme potansiyeli kaç volt olur? F frekanslı fotonlar temel halden birinci uyarılma seviyesine uyarmış ve dikkat edersek dört elektron volt seviyesine uyarmış. Yani gönderdiğimiz F frekanslı fotonun enerjisi H çarpı F eşittir dört elektron volt imiş. Sağ taraftaki fotosel devreye ise üç F frekanslı fotonlar göndermişiz. Yani H çarpı üç F. Bunun değeri de on iki elektron volt olacaktır. on iki elektron voltluk enerjiye sahip fotonları gönderdik. Burada X metali kullanıyoruz. Dikkat edersek şurada iyonlaşma seviyesi sekiz elektron volt. Yani biz buradan elektron söküp elektronu tamamıyla sistemden uzaklaştırmak için sekiz elektron volta ihtiyacımız var. Eşik enerjisi sekiz elektron volt. E gönderdiğimiz foton enerjisi on iki elektron volt. O halde çıkan elektronların, yani sökülen fotoelektronların maksimum kinetik enerjisi dört elektron volt olacaktır. Ve bu dört elektron volt enerjiye sahip, maksimum enerjiye sahip bu elektronların karşı levhaya ulaşmasını engellemek için burada dört voltluk bir gerilim oluşturmamız gerekir. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır.